Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.
Efendim merhabalar, burası Diyanet Radyo, ben Recep Demirkaynak. Nüktedan programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Efendim hepimizin türlü türlü endişeleri, korkuları var. Dünyada yaşayıp da endişeye kapılmamak pek mümkün görünmüyor. Kimimiz işimizden endişe ediyoruz, kimimiz aşımızdan endişe ediyoruz, kimimiz geleceğimizden endişeliyiz. Kimimiz işimizden, karımızdan, zararımızdan endişe ediyoruz. Halbuki bir Müslüman olarak çok da endişeye kapılmaya mahal olmadığını bilmemiz gerekiyor. Zaman zaman hepimiz bu hataya düşüyoruz belki. Ama öyle bir korku var ki bizde hiç olmaması gerekiyor. Rızık korkusu efendim. Halbuki Allah rızkımıza kefil. Daha dünyaya gelmeden rızkımızı yaratmış Allah. Bunu bildiğimiz halde bazen böyle bir gaflete düşüyoruz. Bu rızık korkusu kimimizi sarıyor. Halbuki kainatın da bizim de, rızkımızın da, işimizin de, aşımızın da sahibi Allah. Biz yüzümüzü ona çevirelim. Oradan gönlümüzü, kalbimizi ayırmayalım. Gerisi zaten hallolacak. Ama dedim ya, gaflet hali, unutkanlık, başımıza dert. İnşallah unutmayız efendim. Hikayemiz bununla ilgili. Bir zamanlar Belh'te büyük bir kıtlık meydana gelmişti. Öyle böyle bir kıtlık değil. İnsanlar neredeyse açlıktan ölecek duruma gelmişlerdi. Gözyaşlarıyla her gün dualar ediyordu. Moralleri bozuk, yüzler düşük, kalpler mahzun. Herkes moralsiz bir şekilde çarşıda, pazarda öylece kala kalmıştı. Fakat ne acayiptir ki o beldede yaşayan bir meczup neşeli bir şekilde güle oynaya, şarkılar söyleyerek, gülerek dolaşıyordu. Halk onu görünce biraz kızgınlık, biraz da şaşkınlıkla yanına gitti. Ve ona dediler ki, biz kıtlıktan ölüyoruz. Bu kadar sıkıntı varken, yokluk varken, insanlar bu kadar mahzun olmuşken, bu kadar sıkıntı içindeyken sen neden bu kadar neşelisin? Niye gülüp duruyorsun? Diye kızdılar ona. Meczup köle onlara dönerek şöyle söyledi. Ben hiç dert, kasavet çekmiyorum. Çünkü bir köyü ve çiftliği olan bir ağanın kölesiyim. Onun güven dolu idaresi altında huzurla yaşıyorum. Onun gücü benim gönlümdeki meşguliyeti, umutsuzluğu, derdi ortadan kaldırır. Çünkü o zengin ve köy sahibi. Efendime güveniyorum. Kölenin bu sözlerini halk dinliyordu. Fakat halkın içinde alim bir zat vardı. O da duydu bunları. Ve duyduklarıyla birdenbire sarsıldı. Duyduğu şeyleri biraz düşünüp tevekkül ettikten sonra dudaklarından şu cümleler döküldü.
Ya Rabbi, sen ne kadar yücesin. Şu köle, bütün kainata nispetle iğne ucu kadar bile olmayan bir köye sahip olan efendisinin himayesinde olduğu için bu kadar neşeli. Ona o kadar güveniyor. Ey Rabbim, sen ki malikül mülksün. Mülkün yegane ve gerçek sahibisin. Rızkımızı vereceğini de tekeffül etmişsin. Buna rağmen şu bizim kalbimizi bu kadar çok dert ve ızdırap içinde bırakan gafletimiz neyin nesidir? Bu hadiseden sonra o zat bir daha hiç rızık korkusu yaşamadı. Allah'a tevekkül etti, ona güvendi. Dünya malına meyledip de rızık korkusuyla hiç karşılaşmadı. Onun bu halini görüp de bunu nasıl beceriyorsun diyenlere hep şunu söyledi. Ben bir kölenin talebesiyim. Her ne bulmuş isem onun bana vermiş olduğu hikmet teslimiyet dersi sayesinde bulmuşumdur diyerek tebessüm ederdi. Evet efendim, Allah bizi kendisinden ve kendisinin muhabbetinden ayırmasın inşallah. Bize de böyle güzel bir teslimiyet nasip etsin. İnsanız, yanılıp şaşırıyoruz. Belli korkularımız oluyor. Ama Allah bunları alsın bizden inşallah. Tek korkumuz Allah olan muhabbetimizi kaybetmek olsun. Tek korkumuz insanlarla olan muhabbetimizin kaybolması olsun. Korkacaksak bundan korkalım. Yoksa gerisi korkulacak bir şey değil. Çünkü her şeyin sahibi Allah. Bizim de sahibimiz Allah. Bugünlük de bizden bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
Nüktedan. Hazırlayan ve sunan Recep Demirkaynak.